Herkese merhaba. Bugün Lenco TT-10 BN model pikap incelemesi yapıyoruz. Retro görünümlü, ahşap üzerine deri kaplamalı çanta şeklinde bir pikap. Lenco 70 yıllık Hollandalı bir marka ancak ürün Çin menşeli. Ürünün Türkiye'de yetkili serviste geçerli olmak üzere 2 yıllık bir garantisi mevcut. Teknik özelliklere bakacak olursak 35 santimlik bir genişliğe sahip ve 2.4 kilogram ağırlığı var. Güç tüketimi maksimum 8 volt olmakta. Yüksek kalitede ses veren stereo hoparlörler mevcut. Ürün kablolu, prize takarak çalıştırıyoruz. Bluetooth özelliği yok ama 3.5 mm'lik AUX kablo ile başka bir kaynaktan ses alınabiliyor. Bu üründe 33'lük, 45'lik ve 78'lik plakları dinleyebiliyorsunuz. Buna taş plaklar da dahil. Ayrıca harici bir ses sisteminden ve kulaklık takarak da müzik dinleme imkanınız var. Harici ses sistemine bağlayabilmek için RCA çıkış mevcut. Belt drive olarak bilinen kayış sistemi sayesinde titreşimsiz bir çalışma sağlıyor. Ayrıca ürün otomatik durdurma seçeneği de sunuyor. Peki ürünü nasıl kullanıyoruz? Çantanın arka kısmında bulunan girişten adaptörün kablosunu bağlıyoruz. Çantanın kapağını açtıktan sonra plak iğnesinin korumasını çıkarıyoruz ve yandaki kol yardımıyla okuyucuyu kaldırıyoruz. Plağın çalmasını başlatmak için butonu çeviriyoruz ve bu buton aynı zamanda sesi kısıp açmaya da yarıyor. Ürünü kapatırken mutlaka iğnenin koruması takılmalı ve çanta kapatılmalı. Eğer toz olursa plak çizilir ve iğne ucu bozulabilir. Ürünü yorumlayacak olursak çok şık duran kaliteli bir ürün. Çanta şeklinde olması kolay ve güvenli taşıma imkanı sunuyor. Ses kalitesi de oldukça başarılı. Bir üst modelinde Bluetooth var ancak ben ruhuna uymadığını düşünüyorum. Bluetooth olmamasını dezavantaj olarak gören arkadaşlar için ise bir başka dezavantaj olarak da kura bağlı olan plak fiyatlarının çok sık bir şekilde yükselmesi. Pikap almaya hevesli olan insanlar için başlangıç olarak çok güzel bir ürün. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
You feel that way too.